Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Değerli hocalarım, hepiniz tekrardan sıfat dersimizin ikinci kısmına hoş geldiniz. Dün ne yapmıştık? Özellikle sesin ve nefesin akmasıyla alakalı olan e, rihvet, <laughs> affedersiniz, şiddet, hems ve cehr sıfatlarından bahsetmiştik. Şimdi beyniye sıfatındayız. Beyniye sıfatından önce şunları hatırlamamız lazım. Şiddet sıfatı neydi değerli hocalarım? Mahrece itimat kuvvetliydi. Ses hapsoluyordu şiddet sıfatında. Bu harflerimiz vardı. Genelde zaten kutbucuların harfleri demiştik. Şimdi bunun zıttı neydi? Rihvet sıfatıydı. Burada da mahrece itimat zayıftı. Ses e, akıyordu bundan dolayı. Eğer mahrece itimat kuvvetli ise ses akmıyor. Eğer mahrece itimat zayıfsa ses akıyor bu sefer demiştik. Şimdi göreceğimiz beyniye sıfatında ise ikisinin ortasında bir durum vardır bakın. Ne demek zaten? Beyne kelimesi biliyorsunuz zaten Arapçadan orta demek zaten, arasında demek. Beyniye de zaten özlük, sözlükte e, ne anlamına geliyor? Ortada olmak anlamına geliyor. Tecvid ilminde ise <laughs> sesin ne tamamen akması ne de hapsolmasına. Bakın konumuz yine ses. Nefesin akıp akmaması değil, o cehr ve hems sıfatındaydı. Burada değerli hocalarım biraz önce bahsettiğimiz şiddet ve rihvet sıfatının ortasında bir yerde bu beyniye sıfatı. Rihveti bir tarafta düşün, düşünün. Şiddet sıfatını bir tarafta düşünün. Ortasında ne var? Ben varım mesela. Bu sıfatta böyle bir özelliği var. Yani ses ne tamamen akıyor ne de tamamen hapsoluyor. Yani bunların ortasında bir durum var. Şimdi burada göreceğimiz, inceleyeceğimiz harfler değerli hocalarım, bakıldığında ne tamamen ses hapsolacak ne de tamamen böyle bir S gibi veya bir şın gibi ak akacak. İkisi de olmayacak bakın. Arasında bir durum olacak. Peki bu sıfat daha önce kaydedilen şiddet ile rihvet sıfatlarının arasında olması sebebiyle bu ismi almıştır. Dediğimiz gibi bu sıfata yine aynı anlamda orta durumda olması nedeniyle mütevassıta, vasat kelimesi orta demek zaten biliyorsunuz. Bu ismi de aldığını unutmayın beyniye sıfatının. Bu harflerimizin kodlaması değerli hocalarım, lem yarvi an kelimesinde kodlanmış bakın. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Ra, ayın, lam, mim, nun, vav ve y harflerimiz değerli hocalarım. E, bazı kıraat alimlerince tabii bu harflerimizin sayısı beştir. Şimdi bu harflerin okunuşunda da mesela er dediğimizde bir sin kadar akmıyor. Ama mesela yukarıdaki harflerimiz neydi? Buradaki gördüğümüz harfler mesela bunlar akan harflerdi. Akmayanlara geldiğimizde mesela bakın kef harfi var. Ek, ek, ek. Bakın değerli hocalarım hiç akmıyor. Ama mesela ra'yı telaffuz ederken ne oldu? S gibi de akmıyor. Yukarıki gibi <laughs> ses hapis de olmuyor. Peki bunlarda ne yapıyoruz? Arasında bir durum oluşuyor. Yani az akıyor diyelim.
Aynı şey, şekilde ayına geldiğimizde e, i, ü, el, il, ül. Bakın bir kef gibi kesip atmıyoruz. Ama bir sin gibi de uzatmıyoruz. Bu aradaki e, farkı lütfen anlayın. Aynı şekilde mim, em, im, üm. Bugün e, erkek hocalarımızla yaptığımız yüzme dersimizde cezimli mimlerde çok tutulduğunu e, fark ettim bir hocamızda. Bir de yine e, ezber dersinde sabahleyin bayan hocalarımızdan mesela leküm dinüküm veliyedin e, lafzında hocamız şöyle okudu. Leküm dinukum, affedersiniz. Lem yelid ve lem yuletti. Affedersiniz. Lem yelid ve lem yulet şeklinde yaptı. Bakın bu harfte beyniye sıfatı olduğu için biz mimi bu kadar uzatamayız. Lem yelid ve lem yuled harfinin mahrecini ve sıfatını belli ettikten sonra öbür harfe geçmek zorundayız artık. Böyle mimi tutalım, nunu tutalım olmaz. En, in, ün, ev, iv, ü, ey, i, üy şeklinde harflerimizi öğreniyoruz değerli hocalarım. Beyniye sıfatını da bu şekilde tamamladık. Yani üç maddemiz var değerli hocalarım. E, sesin akıp akmamasıyla alakalı olarak. Nedir bunlar? Beyniye e, arasında olan bir tarafta rihvet, bir tarafta da şiddet sıfatıdır. Bu üç sıfatın harfte telaffuz ederken sesin akıp veya hapsolmasıyla alakalı olduğunu lütfen unutmayın. Mim ve nun şeddeli tutulur mu hocam? Tabii ki tutulur. Neden? Çünkü hocam şeddenin içinde ne vardı? O harften iki tane vardı. Mesela biz enne dediğimizde enne dediğimizde bunun açılımını yapıyorduk hatırlarsanız. Şöyle yapıyorduk. İki tane nun oluşuyordu. Bir tanesi <laughs> sakin, bir tanesi harekeli. E değerli hocalarım peki nun nunu uğrarsa idgam me'al olmuyor mu? Oluyor. Aynı şekilde e, nun nuna uğramış. Bakın misli misline uğramış. İdgam mislin me'al gunne de olur. Bu iki sebepten dolayı enne gibi kelimelerde veya emme gibi kelimelerde <laughs> mutlaka tutulması gerekiyor, unutmayın. Ama bunların iki harfin dışındaki şeddeli harfleri tutmayacağız mesela. E, bu yatsı namazında bir misafir bir arkadaşımız vardı. Şu an akademide eğitim görüyor İstanbul'da. O arkadaşımıza namaz kıldırdık. Tabii şu an eğitim sürecinde her şeyin dört dörtlük olmasını beklemiyoruz. Ama mesela e, bazı mesela şeddeli lam düşünün. İlla kelimesi şöyle lam elif olsun. İlla kelimesi değerli hocalarım. Bakın hocamızın okumasında sürekli bunlar benim kulağımı tırmaladı. Şeddeli ve nun ve mim dışındaki yirmi altı harfte hocamızın tuttuğunu fark ettim. İlla, illa böyle bir okuyuş asla kabul edilemez. Buna dikkat ediyoruz. Ama şeddeli nun ve mim de tutmamız gerektiğini unutmuyoruz.
Sonrasında geçiyoruz bir sonraki sıfatımıza, İsti'la. Bakınız. İsti'la ne demek değerli hocalarım? Yükselmek demektir. Tecvidde dilin üst damağa yükselmesi ne demektir? Hurufu istila yani kalın harfler demektir değerli hocalarım. Tekrar ediyorum. Hurufu istila demek kalın harfler demektir. Bunun kodlamasını daha çok duymuşsunuzdur. Kalın harfleri öğrenmek sürecinde. Hussa, vav, tin, gıyz harfleridir bakın. Burada gördüğümüz yedi harf. Bir de bunların dışında yarın veya ondan sonraki göreceğimiz lam ve ra harflerimiz var. Ama bunları tabii her zaman kalındır diyemiyoruz. Neden? Lam Allah lafzının içindeyken sadece makabli meftuh ve mazmum olduğunda kalın okunur. Ra harfi de yine hükmü ra bahsinde göreceğiz. İşte üstün harekesi olduğunda, ötre olduğunda, sakin olup kendisi üstün olduğunda, sakin olup kendisinden önceki işte e, ötre olduğunda gibi çeşitli kalın okunduğu durumlar var. Bunlara hükmü ra bahsinde bahsedeceğiz. Yani ra harfi her zaman kalındır diyemeyiz. Lam harfi Allah lafzındaki gibi her zaman kalındır diyemeyiz. Peki değerli hocalarım, bu harfleri zaten bizler cüz öğrenirken öğreniyoruz. Neye dikkat etmemiz lazım? Bu harfleri özellikle üstün, esre ve ötre hareke geldiğinde telaffuz etmede farklı bir ses verilmesi gerektiğini unutmayalım. Mesela ince bir B harfimiz olsun. Esre geldiğinde B diyoruz. Ama mesela <coughs> özür diliyorum. H harfimizin altına esre geldiğinde H. Bakın buna B dedik, direkt I sesiyle okuyoruz ama kalın harflerde I, I arası bir ses katıyoruz. Mesela yine e, derslerimizde karşılaştığım bir e, sıkıntı mesela gaf harfinin esresi olduğunda G diye okunabiliyor. Evet, gaf kalın bir harf ama gafın altında esre olduğunda değerli hocalarım e, asla I sesiyle böyle aşırı kalın bir şekilde okumayacağız. G, G, G. G'ine geldik. G. Z'ye geldik. Z. Ta'ya geldik. T. Tat'a geldik. V. Sad'a geldik. S. Bakın hepsinde I, I arası bir ses var. Aynı şekilde üstün hareke geldiğinde ise ne yapıyoruz? Hepsini A sesiyle okuyoruz. Mesela B'nin üstünü olduğunda ince bir harf olduğu için B, fetih sesi diyoruz. Ama kalın harflerde H, S, Ba, Da, Va, Ga, Ga diye A sesiyle okuyoruz. Yani hurufu istilada değerli hocalarım. Meselemiz nedir? Üstün esre ötürü hareketleri olduğunda bu harflerin okunuşuna lütfen dikkat ediyoruz. Bir de bir uyarı daha yapmak istiyorum. Mesela diyelim bir gaf harfimiz var veya sat harfimiz var. Mesela şöyle bir örnek yazalım.
Mesela tasbir kelimesi. Bakın sat nasıl bir harf? Rengini değiştirelim. Bakın sat nasıl bir harf değerli hocalarım? Kalın bir harf. T nasıl bir harf? İnce bir harf. Böyle yazalım. Kalın, ince. Peki ince harfin harekesi ne? Üstün. Tamam. Üstün hareke varsa ince harfte fetih sesiyle T diyoruz. Peki sat harfi kalın bir harf. Cezimli sakin. İnce harften kalın harfe geçerken lütfen dikkat edin. Şimdi şöyle okuyuşlar olduğu için ben bunları özellikle uyarıyorum sizi. Mesela e, tasbir kelimesini şöyle okuya, okunabiliyor. Tasbir. Tasbir. Bakın ta. Bu sadı kalın okumak için biz bunu asla kalınlaştıramayız. T her zaman incedir. Sat da her zaman kalındır. İnce harften, ince telaffuzdan kalın telaffuza geçerken lütfen dikkat edelim. Tasbir. Tasbir. Bakın T'yi yine ince okuyorum. Sadı kalın okuyorum. Bu parantezi de inşallah unutmayalım. Devam ediyoruz. İstifal sıfatındayız. Bu da aşağı olmak, alçalmak anlamındadır. Tecvid ıstılahında ise dilin aşağıla aşağıya meyletmesi halinde, yani üst damağa kalkmamasına denir. Şimdi yukarıda bakınız yedi harfimiz vardı. Hurufu istila, yedi harf kalın harf. Bunların dışındaki yirmi bir harf değerli hocalarım, yani ince harfler istifal e, babından, istifal neyindendir? Sıfat, sıfatındandır. Bakınız burada yirmi bir tane harfimizi görüyoruz. Bu yirmi bir tane harfimiz ince harftir. Ancak mesela Ra'nın ve Lam'ın değerli hocalarım özel durumlarının olduğunu söylemiştik. Bu harflerde zaten genelde sıkıntı olmuyor. Özellikle kalın harflerde problem yaşanıyor genelde. Hemzemiz B, T, S, Cim, H, Dal, Zel, Ra, Z, Sin, Şın, Ayn, F, Kef, Lam, Nun, e, Mim, Nun, Vav, H ve Y harflerimiz bizim istifal sıfatına sahip e, aşağı olmak anlamına geliyor bakınız. E, ince harflerimizdir. Peki bu şekilde de bakın bir kodlaması var zaten. Enşir, hadise, ilmike, sevfe, tecüzü, bize şeklinde. Böyle de aklımızda tutabiliriz. İstifale şeklinde anılan bu sıfatın diğer bir adı vardır. Sözlükte eğilmek, hafif kılmak, kolay anlamına gelen inhifal. Bakın inhifal. Bunu Arapça konuşanlar da kullanır gündelik hayatta. İnhafeza derler, alçaldı anlamına geliyor değerli hocalarım. E, bu gibi anlamlara da geliyor. E, yani istifal sıfatının diğer isminin inhifal olduğunu da e, işitmiş olalım. Yani zaten mülakatta sizlere asla işte inhifal sıfatı nedir vesaire gibi bir soru olmayacak. E, yani genelde bunların uygulamasına bakarlar. Mesela gidip de B'ye ba demediğiniz sürece bu sıfatların zaten uyguladığına otomatik hükmedilir. Geliyoruz bir sonraki sıfatımız ıtbak sıfatı. Sözlükte yapışmak, zaten ıtbak derken bile dilimizin damağa yapıştığını görüyoruz. Uyuşmak, ulaşmak, kapamak demektir. Tecvidde Ne demekmiş? Dilin üst damağa yapışması ve dil kökünün üst damağa kalkması anlamına gelmektedir. Bu istila sıfatından daha mübalağalıdır. Bakın istilada evet dil yukarı kalkıyordu ama ıtbak sıfatına sahip harflerde dilin ekstra bir damağa doğru kalkma durumu söz konusudur. Bu özelliğe sahip dört tane harfimiz var. Sat, dat, da ve za harflerimiz. Bu harfleri okurken değerli hocalarım dilimizin e, damağa yapıştığını, datta zaten e, dilin kalkması yönüyle ıtbak sıfatı bulunuyor. Yoksa ki dilimizin yanlarını zaten e, adras dediğimiz azı dişlerimizin arasına sıkıştırıyoruz. Dat harfinde, satta, da'da ve za harflerinde değerli hocalarım ıtbak <laughs> sıfatını kesinlikle uygulamamız gerekiyor. Yani okurken, telaffuz ederken de hepsini fethalı okuduğumuzda bakın. Hepsine fetha koyalım. Va, va, va. Bakın kendiniz de yapın. Aynı şekilde dilin nasıl damağa doğru kalktığını hissediyorsunuz zaten. Da'ya geldik. Da, da, da. En çok zaten dilin yapıştığı harf ne oluyor burada? Da harfimiz oluyor. Dat harfimizde dilin bir yukarı kalkışı söz konusu ama yine adras azı dişlerinin arasına sıkıştırıyoruz yanını. Va, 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 b, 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 bu, bu, bu şeklinde dat harfini okuyoruz. Sat harfinde ise sa, sa. Bakın tam sa dediğim esnada dilimiz yine yukarı doğru kalkıyor değerli hocalarım. Bunlara hurufu mutbaka yani itbak harfleri denmektedir bu dört harfi. Aynı şekilde bu dört harfin kalın olduğunu da unutmuyoruz. Kalın harflerden olduğunu unutmuyoruz. Geliyoruz infitah sıfatına. Sözlükte açılmak ve ayrılmak manasındadır. Istılahta ise dilin damaktan ayrılmasını demektir. Bakın yukarıki ıtbak sıfatına sahip olan harflerin zıttı bakın. Zıttı ıtbaktır ve yirmi dört harftir. Toplam yirmi sekiz harf var ya zaten. Bizler sıfatları hep zıtlıklarıyla öğreniyoruz bakın. Burada yukarıda gördüğümüz yani sat, dat, da ve za harflerinin dışındaki yirmi dört harfte bu sıfat vardır. Mesela bizler B dediğimizde, C dediğimizde, D dediğimizde, Ş dediğimizde, K dediğimizde, Mim dediğimizde, M dediğimizde hiçbirinde dilin öyle kalkması, damağa doğru yol alması gibi bir durum söz konusu değil zaten. Bunları harfleri telaffuz ederken görmekte ve bilmekteyiz. Burada yine bir kodlaması var. Ama bunu böyle uzun uzun ezberlemek yerine zaten ıtbak harflerini ezbere biliyor musunuz? Biliyorsunuz zaten. Sat, tat, tı, zı. Sonrasında bu dört harfin dışındaki tüm harflerde infitah sıfatı olduğunu söyleyebilirsiniz değerli hocalarım. Böylece harflerin yirmi dördü infitah, dördü de ıtbak sıfatını taşımaktadır.
Geliyoruz tefhim sıfatına. Sözlükte ta'zim, yüceltmek, bir şeyi kalın kılmak demektir. Yukarıdaki istila harfleri bakın. Tecvid ilminde harfi kalın okumak demektir ki bu şekilde harf okunurken kendisinde bir kalınlık hasıl olur ve ağız içi ses ile dolar. Bu sıfatın zıttı terkiktir. Birazdan göreceğiz zaten. Tefhim sıfatı, tefhim, e, tefhim sıfatına mensup on bir tane harf vardır. yedi tanesi değerli hocalarım bakın. Hussa, vav, din, gıl harfleri. Yani hurufu istila dediğimiz yedi tane kalın harftir. Bunları zaten yukarıda ifade ettik. Zaman kaybetmeyelim. İkincisi ise ma kavli meftuh ve mazmum olan lafzatullah'ın lamı. Yukarıda söyledim size bakın. Dedim ki lamın özel durumu var. Lafzatullah'ın lamında eğer Allah lafzından önce yaklaştırıyorum, hareke ötre ise veya Allah lafzından önce hareke üstünse Allah lafzının lamı kalın okunur. Nasrul <laughs> Nasrullahi vallahu diye bakın lamları kalın okuyoruz. Onun haricinde gördüğümüz tüm lamlar değerli hocalarım L, Li, Lu ince harftir. Unutmuyoruz. Neymiş demek ki? Tefhim sıfatına sahip on bir harf var. yedisi kalın harfi dediğimiz istila harfi. Bir tanesi Lafzatullah'ın lamı kaç etti? sekiz. Geriye üç tane kaldı. Devam ediyoruz. Burada kalın okunan ra'nın kalın okunması gereken yerler. Dedim ki yukarıda ra her zaman kalın değildir. Her zaman ince de değildir. Ra'nın kalın okunduğu yerlerde değerli hocalarım ee, yine ra'nın tefhim sıfatına sahip olduğunu unutmuyoruz. Yani kalın okunduğunu unutmuyoruz. Mesela gıyr dasin. Hükmü ra'da bunları ayrıntılı göreceğiz zaten. İrci'i, es-sabr, yurduneküm, termihim, tasbir. Ha, burada sat geldiği için tasbir Rabbike. Şimdi ra'nın hem ince hem kalın okunması gereken e, hem ince hem kalın okunabileceği durumlar var zaten. Burası oraya örnek. Tas, ha pardon pardon. Vakıf yapmıyor. Zaten harekeli ra. Tasbiru diye kalın okuyoruz. Bu onun örnek değilmiş. Devam ediyoruz. Bir de ra'yı ekledik. Kaç oldu? yedi, sekiz, dokuz oldu. iki harf kaldı. İstila harflerinden yani hussa, vavdin, gıddan sonra gelen harfi met olan elif ve e, vav harfleri değerli hocalarım. Bakınız. Şimdi e, neden elif ve vav'da? Çünkü biz kalınlığını ses olarak met harfleri içerisinden elif ve vav'da gösterebiliriz. Mesela H harfi var. İstila harflerinden mi? Evet. Üstünü var o zaman. Ne yapıyoruz? E, bu meddin çıkarttığı sesi de kalın okuyoruz.
Anlatabiliyor muyum? Yani buradaki met harfi olan elif ve vav'dan kasıt budur. Mesela H harfi üstün var, met harfi elif var. H diye uzatıyoruz bakın. Bu uzatmanın da kalınlığını yapıyoruz. Çünkü harfleri nedir? İstila harflerindendir. Fis, e, fis sudur mu bu? Fissur kelimesi bakın ötre sat harfinde. Yudaifu bakın dat harfinde üstün. Yugadiru gayn üstün. Et-tariku üstün. Yekulu ötre. Ez-zahiru üstün. Demek ki değerli hocalarım, met harfi olan elif ve vav eğer hurufu istiladan sonraysa, sonrasında ra'nın kalın okunduğu durumda ra harfi. Yine lafzatullah'ta bulunan ötre ve üstün olması durumunda bulunan lam, ne oluyor lafzatullah'ın lamı kalın okunuyor. Bir de hurufu istila, yani bizim kalın okunmaya dair e, ne diyeyim literatürümüz, e, kapsamımız bunlardan ibarettir. Bunların dışında, bu dört maddenin dışında bizler hiçbir şeyi kalınlaştıramayız, inceleştiremeyiz değerli hocalarım. Şimdi bunun zıttı olan değerli hocalarım terkik sıfatı ne demek? Bir şeyi ince kılmak anlamına gelir terkik sıfatı. Istılahta ise harfi ince okumak demektir. Yukarıdaki tefhim sıfatının zıttıdır bakın. Yukarıda kaç tane harften, harften bahsettik? Toplamda on bir. yedi tanesi asli olarak nedir? Kalındır. Özünde kalınlık vardır. Diğer e, dört tane harf ise değerli hocalarım başka durumlardan dolayı kalınlaşıyorlar. Yani farklı özel sebeplerden dolayı kalın hale geliyorlar demiştik. Terkikte ise değerli hocalarım özünde ince olan yirmi bir harf var. yedi tanesi zaten huruf-u istila. Toplamda yirmi sekiz tane harf var. Değil mi? Şimdi burada yine kodlamasını yapmışlar ama sizi böyle uzun uzun bunu ezberlemek yerine tosla, vagdin, gıyr. yedi tane harfi ben biliyor muyum? Biliyorum. Tamam kardeşim. Bunu yedi harfin dışında yirmi bir tane harfte ne vardır? Terkik sıfatı vardır diyeceksiniz. İkincisi istifal e, he, istifal harflerine bitişen ve harfi met olan elif ve vav. Şimdi değerli hocalarım bakın e, burada herhalde terkik sıfatının e, diğer bir isminden bahsetmişler istifal derken. Şimdi burada mim harfi bakın ince bir harfimiz. Buna bitişen elif de bu sefer ince olacak. Yani fetih sesiyle. Ma diyemeyiz. Niye mim ince? Maliki. E'uzu. Hepsi bakın ince harflere gelen ötre ve üstün hareketler olduğu için ve bunlardan sonra da elif ve vav geldiği için ne yapıyoruz? Bunları ince okuyoruz. Üçüncü maddemiz Harfi met olan ya. Bakınız herhangi bir harften sonra gelmesinden bahsetmiyor. Çünkü harfi met olan y'de genelde harfleri biz hep ince okuruz. Fihi, ellezî, qîle, yusibu. Şimdi gıyle de tabii ki fihi kadar iyi, iyi sesiyle okuyamıyoruz. Daha biraz daha farklı çıkıyor ses ama gidip de biz gıyle demiyoruz değil mi? Gıyle. Çünkü harfi met olan y gelmiş. Bunu ayırt edelim. Ma kable meksur olan lafzatullah'ın lamı. Biraz önce dedik ki lafzatullah'tan önce üstün ve ötürü olursa lam kalın okunuyor. Ama esri olursa bakın değerli hocalarım buradaki gibi bu sefer lafzatullah'ın lamını ince okuyacağız. Lillahi, billahi gibi. Sonrasında ince okunması gereken durumlarda ra. Bakın meddeliğin olmuş. Hayır, ezzikr, vasbir, rizkan kelimelerinde ra'yı ne yapıyoruz? İnce okunduğu durumlarda ince okuyoruz zaten. Bu şekilde değerli hocalarım ne yaptık? Tarkik sıfatını, sonrasında kalın okunan anlamına gelen tefhim sıfatına gelen e, ince ve kalın okunan harflerin durumlarına değindik. Sonrasında infitah sıfatı yani ıtbağın zıttı olan dilin damağa kalkmadığı, e, damağa yapışmadığı yirmi dört harfimizi öğrendik. Sonrasında ıtbak sıfatına ait olan e, dört harfimizi öğrendik. Bunları unutmayalım. Sat, dat, da, za harflerini. Sonrasında değerli hocalarım ne yaptık? İstifal, e, alçalmak, aşağı olmak anlamında yedi harfin dışında kalan ince olan, özünde ince olan yirmi bir harften bahsettik değerli hocalarım. E, dilin aşağı meyletmesi, üst damağa kalkmaması demiştik. E, istilada dil yukarı kalkıyordu ve bu harflerimiz kalın harflerdi. Yine beyniye sıfatını gördük. Beyniye sıfatında neydi? E, rih, e, rihvet ve şiddet sıfatının arasında olduğunu, sesin ne çok akıp ne de hiç tamamen hapsolunmasının arasında bir sıfat olduğunu ve bunların da yedi, bazı alimlere göre beş tane olduğunu ifade ettik. Böylelikle bugün beş tane daha sıfatımızı tamamlamış oluyoruz değerli hocalarım. Ee, yarınki dersimizde inşallah e, büyük ihtimal sıfatlarımızı tamamlarız. Perşembe günü de e, ne yaparız? E, tüm sıfatlarımızı baştan sona tekrar ederiz inşallah.